Kontrollerini biz orada kendimiz daha rahat yapıyoruz. Aracımız 3000 TDV. Bakımları normalde pahalı diyorlar. Durum böyledir genelde. Ama şu bir gerçek, biraderim Mehmet anlatsın.
Geldikçe yok, yeter ki bakımları düzgün ve zamanında yapılmış olsun.
Birbirinden bağımsız körük amortisör sistemi var.
Tabii mesela sistemde yani
Bir de sadece o sistem yani şeyleri var.
ve bağlantı hani yerleri de farklı. Diğer araç 80 binde 100 binde neyse bu da aynı şekilde.
Sanayi günlüklerinden tekrar selamlar arkadaşlar.
Bunun hassasiyeti.
Şimdi biz Range'i ustamıza götürdük. Aslında ustamıza götürmemizin sebebi kontrollerini biz orada kendimiz daha rahat yapıyoruz. Geçen de bir önceki videomda da Ford Focus'u bizim aracı götürmüştük. Ufak bakımını yaptırdık. Tabii yine araya bir Seat Ibiza TSI sıkıştırdık. Testimizi yaptık. Bahsedeyim. Bu arada tünele de girdik.
Bugün de evet. <laughs>
Range Rover alınır mı? Ya alınabilir. Ya bakımları normalde pahalı diyorlar, işte masraflı diyorlar. Param varsa binilecek bir araç diyorlar. Şöyle bir şey var. Paranız varsa zaten genelde en iyi arabaya zaten binersiniz. Ya da normal standart bir araba alırsanız zaten paranız varsa zaten bakımlarını yaptırabilirsiniz. Ya da daha keyifli hale getirebilirsiniz. Bu durum böyledir genelde. Ama şu bir gerçek. Range Rover araçları evet masraflı olabiliyor, şey yapabiliyor, hani biraz cebi yorabiliyor. Ama bu neden böyle detaylarını kardeşim anlatsın.
Normalde şimdi usta seçen bir araba. Yani bizim de şöyle bakıldığında Türkiye çapında ben ustayım diyen çok kişi var. Ama işten anlamayıp. Böyle arabalarda o tarz ustaların eline geldikçe ziyan oluyor. Ondan sonraki alan kişi başka bir ustaya götürüyor. O da üstüne başka bir şey ekleniyor. Ondan sonra arabanın adı çıkıyor. Arabanın şurası şöyle, burası böyle. Halbuki düzgün, tek kullanılmış, yani ilk elden alınsa, kilometresi dahi olsa arabanın bir sıkıntı çıkaracağı yok. Yeter ki bakımları düzgün ve zamanında yapılmış olsun.
Zaten bir de şöyle bir şey var Mehmet. Bakım deyince mesela hani sadece enjektörler, yağıydı, suyuydu değil. Bu arabada mesela 4 tane birbirinden bağımsız körük amortisör sistemi var.
İşte şu Tabii mesela bunların air sistemleri ya, air sistem şimdi bu dediğimiz sistemde yani
Değil mi? Bir de sadece o sistem yani komplike bir kelime sistem.
tabii
İçinde sensörleri var, başka şey.
ve bağlantı hani yerleri de farklı diğer araçlara göre. Bunlarda şimdi tam şase var.
Evet.
Bunlar kamyon gibi yani tam şaseli bir araçlar.
Bir de şöyle bir durum var. Amortisör bir arabada bozulmuyor mu? Hani normal biz gündelik araba kullanıyoruz. Tüm arabalarda amortisör var.
Evet.
Amortisör bozulduğunda ses oluyor, virajlarda yatma oluyor, düzgün yol tutmama oluyor. Ama biz ne yapıyoruz? Amortisörü kontrol ettiriyoruz. Gider mi gitmez mi? Değişimini yapıyoruz. İşte 80 binde 100 binde neyse. Bu da aynı şekilde. Körük de böyle. Bu da değişmesi gerekiyor.
Rover'ın varsa bakımlarını düzenli yaptırırsan, air süspansiyonu, körükleri, sensörleri kontrol ettirirsen aslında o kadar da masraf açmıyor.
Masraf değil ama milletin algı meselesi. Yani adam birine gidiyorsun servis işte vesaire. Aa, Range Rover geldi diye. Ama hala bir yere gittiğinde o Range'e biniyorsun. Range'le geldi tamam bu para verir. Mantığıyla yaklaşıldığı sürece bu arabalara düzgün bir bakım olmuyor.
Zaten öyle. Ustalar zaten Range Rover'ın geldiğini görünce hemen şu hareket var yani.
Evet yani
<laughs> Tamam diyor, gel.
<laughs> aynen öyle bir hareket olduğu için ondan dolayı sıkıntı oluyor.
Ama yazık yazık o ustalar sadece ilk seferde para kazanıyorlar bu müşteriden.
Şu konuda yazık, şu konuda yazık. Tabii ve devamlı da olmuyor.
Yani şahsen ben ikinciye gitmem. He, zaten ilkinde de zaten giderim, bakarım hiç tipini, hareketlerini, davranışını, bakışını beğenmiyorsam zaten yaptırmam.
Aynen ama şöyle bir şey, tamam usta güzel ustalar da var vesaire ama elinizden de biraz böyle bir şey geliyorsa, yetenekliyseniz kendiniz de bakımlarını rahatlıkla yapabilirsiniz. O kadar zor bir yeri yok.
Ya biraz arabadan anlamak gerekiyor. Çünkü ustalarda şu zihniyet var.
Biraz el becerisi gerekiyor.
Bu adam diyor Range'e biniyorsa ya da BMW'ye biniyorsa ya da şu markalara biniyorsa bu arabadan anlamıyor. Gözüyle baktığı için biraz kaba olacak, kilitleme şeyi uygulanıyor yani.
Evet. Aynen öyle.
O moda hemen giriyorlar bizim ustalarımız. Ve bu yüzden de kaybederler arkadaş.
Ondan dolayı. Evet, bu yüzden de zaten her zaman kaybediyor.
Aynen öyle. Ha, şimdi şöyle bir şeye de değinmek istiyorum. Parçaları ucuz değil arkadaşlar. Hani böyle bir Tofaş gibi değil, Renault gibi değil. Yeni modellerden bahsedeyim hani.
Euro bazlı olduğu için ve yüksek olduğu için bayağı bir
Aynen öyle. Hani normal bir dizelde küçük bakımı 1000 liradan çıkıyorsunuzdur. Bunu 2500'ü gözden çıkarmanız gerekiyor. Doğru mu?
tabii doğru.
Yani.
Yani o şekilde ayarlanıyor, yapılıyor. Hepsi farklı farklı.
Aha.
Ama yetkili servis ve özel servis olaraktan fiyatlar fark eder her zaman.
Tabii tabii.
Yine araştırmakta fayda vardır.
Aynen.
Ama dediğim gibi körüklü yani Airmatic, yani normal sanayide söylersek körüklü bir sistem. Neyse. Körüklü bir sistemde de konfor normal arabadan kat kat fazla oluyor. Yani şu anda mesela 120 km hızla gidiyoruz. Ama şöyle bardağa koysanız hiçbir şekilde titreşim dahil yok.
Zaten bu arabayı tercih eden kişiler
Uzun yol, makam aracı.
keyfine düşkün.
Evet yani arkada yemek de yiyebilirsiniz, gazetenizi de okuyabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir şey anlamazsınız yani.
Yoldaki çok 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 sert bir çukurlar veya bu viyadük girişleri vesaire olacak. Onda da böyle esneme yani sönümleme yaparaktan geçiyor. Tatlı bir geçiş.
Hı hı.
Normal yani bizim gazlı amortisörlerdeki amortisörlerimizdeki gibi kütlemedir, sestir vesaire bunda olmuyor.
Aynen.
Sadece böyle sönümleyerek geçiyor, yaylanarak geçiyor.
Ya gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar.
Aynen öyle yani.
Yani bu arabayı ben bineceğim, keyfime düşkünüm, keyifli bir şekilde bineceğim, süreceğim diyorsanız ufak tefek masraflarına da katlanacaksınız.
Yani sürekli olmasa da hani merak için alınıp biraz binilip satılabilir yani keyfini çıkarıp.
Aynen öyle. Anlık yani. Hani bir 6-7 ay, bir sene bindikten sonra satılabilir yani, neden olmasın.
Anlık yani bir sene binersiniz, evet. Aynen öyle. Hem de denemiş olur yani.
Piyasada temizleri fazla yok. Temizini bulmak özellikle çok zor. Temizini de zaten bulursanız adam büyük ihtimal sahibi yeni bir modele geçmek için satıyordur. Çünkü temizini niye bulmak zor? Adam satmıyor. Keyifli. Dediğimiz gibi bu arabanın mesela 2005, 2006, 2010, 2012 modelleri hemen hemen hep aynı kasa ve satmıyor adam. O masrafına katlanıyor. Katlanabilecek gücü olanlar binmeye de devam ediyor yani. Ya üst modele geçmek için satıyor ya da farklı bir modele geçmek için. Ama kısacası biraz masraflı. Bakımdan dolayı. Şimdi hiçbir bakımını yaptırmayıp sonunda motor gidiyor. Yok kol çıkardı, krank kırıldı.
Anlayanı tabii yani anlayanı çok olmadığı için ondan dolayı herkes de bulaşmıyor. Ve ustası olmadığı için de ondan dolayı yaptırması da zor. Herkese de güvenip veremiyorsunuz. Öyle yoksa bunun hani 3000 motormuş, yakıtı çok olur, masrafı çok olur vesaire değil. Şu anda baktığımızda 1.6 benzinliyle ya aynı yakıyor ya daha az yakıyor zaten.
Yani.
3000 motor olmasına rağmen. Uzun yolda bu kat kat aşağıya da düşüyor yani.
Ya tamamen sizin kullanımınıza bağlı arkadaşlar. Ya biraz böyle agresif kullanırsınız. Her arabada olduğu gibi biraz yakıt değerleri yukarıya çıkacak tabii.
Aynen öyle.
Ama gerçekten keyifli, konforlu bir araba yani. Evet arkadaşlar, size Range Rover'la ilgili böyle kısa bir bilgi de aktarmış olduk. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki sanayi günlüklerinde görüşmek üzere. Hayırlı günler.